Mecliste kavga ALLAH'ın izniyle e, beklenen zaman yaklaşıyor. RAŞİD'İ HİLÂFET devletinden önce elbette ki bozuk, çarık, çürük, çürümüş sistemler e, dökülecek, yıkılacak. Kendi içinde parçalanacaklar. Bu ALLAH'ın emriyle hikmetten yaptığı iştir. Bu da Elif'im. Nasılsın? <laughs> İyi misin?
İyiydim.
Ha, ALLAH'ın emri geldiğinde hiçbir şey önünde duramaz değil mi?
Bak teyzem verdi bana.
Kim vermiş onu sana?
Allah.
Allah. Aferin. Ne yapman lazım?
Şükür etmem lazım.
Aferin. Yani ve her zaman şükür et, tamam? Hadi selamünaleyküm.
Tamam.
Hadi.
Ama teyzem her zaman oradan konuşuyor.
Tamam. Hadi selamünaleyküm de görüşürüz de.
Bye bye.
Bay bay. Hadi, hadi görüşürüz. Dayı bir şey söyleyecek.
Görüşürüz.
Tamam hadi. Dur, dayı bir şey söyleyecek, dinle tamam. ALLAH'ın emri geldiğinde onun önünde hiçbir şey duramaz ve ALLAH'ın emri geldi, artık bütün çürümüş sistemler bozulacak ve ALLAH'ın adalet nurlu sistemi hakim gelecek değil mi?
Evet.
Övgü ALLAH'adır. Görüşürüz inşallah.